Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber pide yapacağız. Bunun için 1 kilo unum var. Bu da yaklaşık 10 su bardağı un oluyor. Şöyle unumu karıştırma kabına aldım. Ortasını açıyorum. Üzerine soğuk 3 su bardağı suyumu alıyorum. Ve şöyle de 1 çay bardağı süt ekliyorum. İsterseniz bu sütü kullanmayabilirsiniz. Yani 3,5 su bardağı su kullanabilirsiniz. Şöyle elimle karıştırıyorum. Tuzunu ve mayasını biraz sonra ekleyeceğiz. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra üzerine şöyle silmece 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Instant maya kullanabilirsiniz. Eğer bulabilirseniz böyle kuru ekmek mayası diye geçiyor. Bu mayayı kullanabilirsiniz. Yine bulamazsanız yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayamı da ekliyorum ve artık güzelce yoğuracağım. Yaklaşık 10 dakika kadar yoğurduktan sonra şöyle çok güzel bir hamurumuz oluyor. Şimdi ben bunu kabıma alıyorum dinlenmesi için. Üzerine de şöyle çok değil ama 1 veya 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Üzerine kapağını kapatıyorum. Hamurumuz yaklaşık ilk katına çıktıktan sonra da ekmeğimizi hazırlayacağız. Yaklaşık 1 saat kadar oda sıcaklığında bekledi hamurum. Bakın gayet güzel mayalanmış, puf puf olmuş. Şimdi ben bunu tezgahıma alıyorum. Şöyle çok az bir un serpiyorum.
Ve hamurumu 4'e böleceğim. Ekmek hamurlarımı şöyle bir yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Evde kepek olmadığı için galeta unu kullanıyorum. Veya tam buğday unu kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz şöyle ekmeklerimi şöyle yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Biraz da burada dinlendireceğim. Ekmek hamurlarının üzerine kurumaması için nemli bir bez örteceğim. Dinlenen hamurlarımı şöyle elimle biraz inceltiyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Pide hamurlarım hazır. Şimdi burada bir yumurta sarısı ve biraz da süt var. Bir yemek kaşığı kadar. Karıştırıyorum. Hamurlarımın üzerine elimle süreceğim.
Üzerine biraz da susam serpiyorum. Evet. Fırınımı 230 dereceye kadar ısıttım. Fakat ısındıktan sonra derecesini 200 dereceye getireceğim ve öyle pişireceğim. Ve fırın içine biraz su koyacağım. Daha nemli olması için. Bakalım nasıl olacak. Benim pidelerim piştiler. Benim fırınımda alt üst ayarda yaklaşık 25 dakikada piştiler. Siz de kendi fırınınıza göre pişirme süresini ayarlayın. Bakın gayet güzel yumuşacık bir pide oldu. İsterseniz hani bu kadar puf puf istemiyorum derseniz biraz daha pidelerinizi büyütebilirsiniz. Bu pidelerim yoğurduğumuz hamurdan 4 adet pide oldu ve 400 gram kadar oldu. Umarım ilginizi çeker ve deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.